Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ani bir düşüş oldu tam biz video hazırlarken, onu da paylaşmak istedim. Daha sonra ADA, AVAX, Tron, Ripple ve Stellar coinlerin analizlerini yapacağız. Ani olarak canlı canlı bir anda bir önceki videomuzda söylediğimiz 59.000 seviyesine bir direnci var dedik. Bu direnci geçerse 61.000'e rahat gider. Ondan sonra 61.000'den sonra all time high yapar dedik. 59.000 direncini kıramadı. Bir anda bir satış yedi. Fena bir satış baskısı yedi. Stoplar patlatıldı. Long işlemler patlatıldı. Likide edildi. Peki şu an panik yapılmalı mı yapılmamalı mı? Bu tür durumlarda kesinlikle panik yapılmamalı. Açıkçası tabii ki stoplar da patlıyor. O da ayrı bir konu. Ancak bakın şu iğnenin uzunluğuna yine şimdi nereye kadar geldi? Şurada direnç vardı. Direnç vardı. Bakın şuradaki direnç, şuradaki direnç destek oldu. Buraya kadar indi. 56.670. Twitter'da paylaştım. 56.000 57.000 seviyeleri altında mum kapanış olmadığı sürece Bitcoin'de böyle anlık şu iğneden korkmam. Mum kapanışı olursa eğer, bakın şuradaki destek dirençten artık destek olmuş, destek alamazsa o zaman derim ki bir düzeltme geliyor. Şu şekilde derin bir düzeltme geliyor. Pozisyon alalım derim. Ancak onun için ne dedik? 56.000 57.000 seviyelerinde bir desteği var. Bakın şu seviyelerde yaklaşık olarak hani 56.600 ortalamasında bir desteği var. Bu destekten destek alıp tekrar devam edebilir. Bu destekten destek alması da alış fırsatı verir herkese. O yüzden takip etmekte fayda var. Korkuya kapılmamak için destek dirençler arasında işlem yapmakta fayda var. Şöyle bir turuncu trend çizgisi var aslında. Bu turuncu trend çizgisinden bakalım kısa vadede sekecek mi? Yani şu an o noktada buradan sekerse bu turuncu trend çizgisini de kısa vade için kullanırız. Yani şuradan başlamış, şuradan sekmiş, buradan da sekerse 3 tane vurunca biliyoruz ki teyitli bir trend çizgisi oluyor. Bitcoin için bunları söyleyip hemen Total 2'ye geçmek istiyorum. Altcoin'lerde bakın burada bir turuncu trend çizgisi olabilir dedik. Ancak şu an için kırmış gözüküyor. Tabii ki mum kapanmadan her şeyi söylemek için erken. Peki ne var? 683 şurada bir desteği olduğunu söyledik. Çok sağlam bir destek. Bakın şu destek çok sağlam. Yaklaşık 660 seviyelerindeki destek çok sağlam. Bu desteğe kadar inerse yani altcoin'lerden gözü kapalı toplanabilir. Onu söyleyeyim. Ben şahsen stoplu bir şekilde tabii ki her zaman için stoplu hareket ederim. Şurada 700 seviyesindeki şu direnci kıramadı. Bakın şuradaki iğneden gelen dirençti. Tekrar kıramadı. Keskin bir düşüş yaptı.
Destek alması gereken nokta aslında 695 seviyesindeki nokta, 690-695 seviyesindeki noktadan destek alamazsa ara desteğine kadar iğne atmış, 684 seviyesine kadar düşüş olur, mum kapanışı olur. Ondan sonra 683 seviyesi artık bizim referans noktamız olacak. Çünkü bu seviyenin altında da mum kapanışı olursa düşüşler devam eder. Ne yapılır bu tür durumlarda? Şu an için çok ani bir düşüş oldu. Hani sakin olunur, ne bir şey alınır ne bir şey satılır. Açıkçası ben hiçbir şey yapmıyorum. Stoplarım patladı mı? Stop patlayan pozisyonlarım da oldu. Patlamayanlar da oldu. Sıkıntı görmüyorum. Neden? İğne oldu. Yani mum kapanışları önemli. 4 saatlik, en azından 2 saatlik mum kapanışları önemli. 690 seviyelerindeki, 695 seviyelerindeki destek kırılırsa bilirim ki şuralara kadar bir iniş gelebilir. Devamı gelebilir. Ne yaparım? Günlük alsat için buradan şöyle şu destekten destek almasını bekleyip alış yapabilirim. Eğer bunun da altında mum kapanışı olursa ne derim? Biraz daha düşüşler devam edecek. Bu sefer 665 seviyesindeki, 660-670 seviyelerindeki önemli bir desteği var. Bu desteğe bakarım. Ona göre hareket ederim. Ancak çok korkutucu bir senaryo yok şu an için. Daha her şey kaç? 30 dakika tam mum kapandı. 4 saatlik mum kapandı. Aslında pozitif ilerliyordu. Kapandı, bir anda aşağıya doğru döndü. Çünkü fena bir satış baskısı oldu. Tam da mum kapanışına denk geldi. Yani herkes ne yapacağını biliyor. Balinalar, biz de onlara karşı analizle hareket edeceğiz. Hiçbir şey tesadüf değil arkadaşlar. Hiçbiri canlı canlı gözümün önünde oldu. Tam bu mum kapanışı gelecekti böyle. Mum kapanmadan geri çekti. Hop, saniyesinde aşağıya saldı. Yani 4 saatlik mum kapanışları o yüzden bizim için önemli. Mum kapanışlarına göre hareket edeceğiz. Yani geri çekti 696 seviyelerine, umarım devam eder ancak stop patlattı. O yüzden ne dedik? Direkt Twitter'da paylaşımını yaptım. Sakin dedim. Bitcoin şu seviyelerin altına inmediği sürece sıkıntı görmüyorum diye uyardım. O anda yani video hazırlıyordum. Direkt çıktım açıkçası videodan uyarı için. Şimdi bunun uyarısını yaptık. Destek direnç arasında kimse kolay kolay yön veremez. Ancak ben ne diyorum? Destekten şu şekilde destek aldıysa yön yukarı yönlüdür. Direnç kırılımı şu şekilde gelmediyse yön aşağı yönlüdür. Bunu söylemeye gerek yok. Artık bunu herkesin bilmesi gerekli. Ne diyorum? Destek direnç arasında alım fırsatı verebilir bu düşüşler. Ona göre hareket etmekte fayda var. Bakın turuncu trend çizgime kadar geri çekildi. Yani böyle bir şey yok. Bu nasıl bir iğne? Çok can yaktı. Buradan artık birilerini patlatıp galiba yola devam etmek istiyorlar. Ancak ne diyoruz? Yola devam edilecek algısına kapanıp stopsuz yine işlem yapmamak gerekli. Hani Tamam, burada stop patladı ancak şöyle de bir düşüş olabilirdi. Bakın. En azından şunu söyleyeyim. İz süren stop. Yani ben soranlara söylüyorum. Eğer sen elinde sürekli takip ediyorsan tamam, sıkıntı yok. Ama uyuyacaksın, işe gideceksin falan, şu mumlar, şunlar, hop şu düşüşler, hatta şuradaki düşüşü görüyor musunuz? Canınızı yakar stopsuzsanız eğer. O yüzden stop patladı diye üzülmeyin. Stop sizin emniyet kemerinizdir, sizin hava yastığınızdır. Bence önemli stop hala önemli olduğunu düşünüyorum. Tabii ki destek direnç arasında biz uyarılarımızı da yapıyoruz. Onları da takip edeceksiniz. Orta vadeler zaten stop patlamamıştır, imkansız. Kısa vadeler içinde stop patladıysa da kısa vadeci bugün burada stopu patlar. Daha sonra ertesi gün hop bir yerden alır, o zararı kapatır. Fırsatlar bitmez, sakin olmaya devam edeceğiz diyorum ve başlıktaki coinlerimize dönelim. Ada coin. Bakın hepsi nasiplendi. Bu Total 2 düşüşünden hepsi nasiplendi. İğnesini attı. Şimdi bakalım Ada coin için örnek veriyorum. Ada coin orta vade trend çizgisi burada. Yani bu trend çizgisinden alan, güzel yerden alana stop patlama ihtimali yok. Çünkü zaten yükselmiş trend çizgisi altında da stop böyle takip ettirmekte fayda var. Yani buradan alan kârda, buradan alan hala kârda. Şu yükselişte satmasa bile kârda. Şimdi bunları örnek gösterdikten sonra Ada Coin'e şöyle bir devam edelim. Ada Coin için ne diyoruz? Şurada çok önemli bir desteği var. 1 seviyeleri, 1 seviyeleri, 1.05 seviyelerine çok önemli bir desteği var. Defalarca vurdu, destek aldı. Ancak şimdi trend çizgisi, mavi trend çizgisi yaklaşık olarak 1.14 seviyelerinde. 1.14 seviyeleri altına mum kapanışı olmadığı sürece Ada Coin böyle gelip trende deyip tekrar yükselişine devam etmek isteyecektir. Peki yükselişine devam ederken önemli dirençleri nerelerdir? Yaklaşık 1.22 seviyelerinde önemli bir direnci var. Bu direnci şu andan gelip tekrar aşarsa ara direnç oluşmuş burada 1.25 seviyesinde. Hedef 1.34 olur. 1.34 direncinde de takılmadan ilerlerse 1.46. Peki bu destek direnç ne işe yarıyor? Bak geldi burada 1.46'da takıldı. Burada bir direnci olduğunu ben biliyorum. Evet, burada durdu. Hop şuradan aldım. Şu dirence takılınca satarım. Karımı alırım. Düşüş olur. Sonra tekrar alış fırsatı için beklerim. İşte trade bu şekilde yapılır. Destek dirençler o yüzden önemli. Destek seviyelerini söylüyorum. 1.17'de bir ara desteği var. Zaten buraya kadar mum attı. Daha sonra trend çizgisi önemli. Trend çizgisi kırılırsa orta vadede yükseliş değil, yatay seyir ve düşüş beklenir. En sağlam desteği de ne dedik? 1.02, 1.04. Hani ada bu seviyelere kadar piyasa normalken ada düşerse alım için iç gözü kapalı girilebilecek bir nokta. Ancak örnek vereyim, tüm piyasa düşüyor. Total 2 düşüyor. Böyle düşüş trendine girdik. Yani bu destekten sekmeyebilir. O yüzden destekten sekmesini bekleyeceğiz. Bu şekilde vurup sekecek yukarıya doğru. Ada Coin için Tether bazında bunları söyleyebilirim. Bitcoin paritesine bakalım.
Bitcoin paritesinde çok önemli bir noktada, çok önemli bir noktada. Şuradan gelen bakın direnç, direnç, burada ihlalli bir direnç ama şurada direnç olmuş, şurada direnç olmuş. Bakın burada destek olamamış, keskin düşmüş, destek olmuş. Son zamanlarda iki defa destek olmuş, şu an destek olmaya çalışıyor. İşte buradan destek alırsa ADA takip etmekte fayda var. Şu an için benim destek seviyem 2023 sıfırlara atınca Bitcoin paritesinde. Eğer Cardano 2023'ten destek alıp şu an destek almış gözüküyor. 2040 seviyelerinde çünkü şu an buradan destek alıp hani yaklaşık 2070 seviyelerine kadar çıkarsa ADA'da tekrar bir güzel yükseliş görebiliriz. O yüzden hani burası kritik. Alınır mı? Alınır. Şu seviyelerde alım için uygun bir nokta aslında. Çünkü Bitcoin paritesinde vurmuş şu seviyeler. Uygun bir nokta, buradan gelip tekrar sekebilir. Aynı zamanda trend çizgisine değip sekebilir. Alım için en güzel noktalardır. Kar etmek istiyorsanız bakın şöyle vurup gitmiş. Şöyle şuradan göstereyim. Şöyle gelmiş, iğne atmış buraya kadar gitmiş. Hani tekrar gidebilir. Nasıl? Tabii ki trend çizgisi ve destek aldı. Stoplu bir şekilde ADA coin için, Tether ve Bitcoin için bunları söyleyebilirim. Gelelim AVAX ne olacak? AVAX ne olacak? AVAX'ı biz orta vadede değerlendirmek istiyorduk. Şuralarda dedik ki trend çizgisine değdi. Yükseliş yapacak. Yükseldi. Yani yaklaşık olarak %60'a yakın yükseldi AVAX arkadaşlar. Stop taşıyanlar en azından %40 kar aldı. Orta vadeci dahi olsan stop taşıyarak ilerlediysen %40 kar aldın. Sonra ne oldu? Bak trendim yine çalıştı, vurdu. Tepki almaya çalıştı. Tepki alamayınca sert düştü. Şimdi trende sürekli girmeye çalışıyor, giremiyor. Tekrar düşüş bekleniyor. Yaklaşık 24 seviyelerine tekrar AVAX gelebilir. Ancak şu 28 seviyesi üzerinde tutunursa trende dönme ihtimali yüksek. Trende döndüğünde, tutunduğunda şu şekilde tekrar yükselişler 35, 38, 44 ve 55 seviyeleri hedefleri olur. Şu an için nerede? Destek altında. Şu an için alım için uygun bir noktada değil. Destek altı stoplu bir şekilde desteğin üzerine girip, yani şu an direnç olmuş. Bak bu destek kırılmış, direnç olmuş. Direnç üzerine çıkarsa alım için uygun bir bölge. Peki satış için zaten her zaman ne diyoruz? Destek altı stop koyacaksınız. Mesela 28'in altında 27'ye stop koyacaksınız. Ona göre hareket edeceksiniz. Destek altı stop. Bu durumda şu resimde AVAX için mum kapanışı bu şekilde olursa 24'lere kadar önümüzdeki süreçte düşüş gelebilir. Ancak hızlı bir şekilde destek direnç 28 seviyesi, 28.800 seviyesi üzerine çıkarsa eğer ne deriz? Hedefi 32 deriz. Çünkü destek yaptı burayı deriz AVAX için. AVAX'ın Bitcoin paritesi dikkatimi çekiyor.
Ona bakmak istiyorum. Bakın Bitcoin paritesinde AVAX'ta çok önemli bir destekte. Şuradan bir destek aldı, destek aldı, destek aldı, destek aldı, destek yine aldı. Bak şuradaki iğnede bile yine aldı. O yüzden hani Bitcoin paritesine bakınca AVAX coin önümüzdeki süreçte artış vadeden coinlerden birisi Bitcoin paritesine göre. Bitcoin paritesinde şöyle bir artış Tether paritesinde de artışa sebep olur. Ancak nasıl takip edeceksiniz? Kaç şu kırmızı alan üzerinde tutunacak. Yani kırmızı alan altına mum kapanışı olmayacak. 4 saatlik yaklaşık olarak 46.598 sıfırları atınca 46.598 seviyesi altında mum kapanışı olmadığı sürece alış için çok güzel bir noktada. Tabii ki analiz paylaşımıdır. Al sat tavsiyesi değildir. Analizinde %100 çalışma ihtimali yoktur ama çok güzel burada destek almış. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Bir defa, iki defa, 3, 4, 5, 6, 7 hep böyle üzerinde tutunmuş. Sonra bir yükselmiş. Tekrar üzerinde tutunmaya çalışıyor. Tekrar şu seviyeler şu an alım için en uygun seviyeler. Bitcoin paritesine göre Tether bazında da alım için uygun bir seviye. Neden? Çünkü buradan destek alıp tekrar şöyle bir yükselişe geçince hem Bitcoin paritesinde hem Tether bazında yükseliş gelir. AVAX için bunları söyleyebilirim. Gelelim Tron'a. Biraz net şeyler isteniyor. Onun farkındayım. Yükselecek mi, düşecek mi, bize yükselecek ya da düşecek söyle. Destek dirençler önemli. Bitcoin pariteleri önemli. Onlara göre yükselecek, düşecek diyebiliriz. Şimdi Tron için yine orta vade trend çizgisine çok yakın dedik. Buradan sekip gidebilir dedik. Dedikten sonra aslında güzel gitti. %25, %26 gitti. Yavaş yavaş kar ettirdi. Neden? Çünkü bak siyah trend çizgisi çok güzel çalışıyor. Hep vuruyor, yükseliyor, geliyor, vuruyor, yükseliyor. Daha sonra bir yatay seyir tekrar vuruyor, tekrar yükseliyor, tekrar düştü, tekrar yükseldi. Şimdi 0 güncel fiyatı 0.070 seviyelerinde. Peki nerede desteği var? 0.067 seviyelerinde çok önemli bir desteği var Tron yani TRX'in. Bu seviye altında mum kapanışı gelirse 0.64'e kadar düşüşün devam edeceğini bileceğim. Hatta yani bu seviyeden düşüşmeye başlarsa şu trende kadar değebilir 0.058 seviyelerine kadar. Peki ne olur? Trende değince alım fırsatı verebilir. Trendten tekrar şu şekilde tepki alırsa şuralarda trene atlarsınız. Böyle yükselişlerden faydalanırsınız. Şu an için ne diyoruz? 0.067 seviyesinde destek aldığı müddetçe düşüş beklenmez. 0.070 seviyelerinde az önceki Total 2 Bitcoin derin düşüşünden iğnesinden o da nasibini aldı. Bir iğne attı. Nereye kadar? Desteğe kadar milimetrik iğne attı. Yani 0.067 desteği önemli bir destekmiş. Peki hedefi neresi? Şu an için bu destek üzerinde ve ben elimde tutuyorum. Güzel de yerden aldım hocam. Hedef 0.083. Tabii ki hedefe zorlu bir yol, böyle yükselip düşüp yükselip düşüp gitmek isteyecek. Piyasa izin verdiği sürece şöyle gider, şöyle gider, hedeflere gidebilir.
Trend üzerinde de kaldığı sürece sıkıntı yok. Daha sonra 0.10 seviyelerinde bir hedefi var. Bunları ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde takip etmekte fayda var. Ancak en önemlisi orta vade trend çizgisi güzel çalışıyor. Trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece sıkıntı yok. Trend çizgisi yani çok uzaklaşırsa trend çizgisinden temkinli olmakta da fayda var. Onu da söyleyeyim. Trend çizgisine kadar tekrar geri dönüş yapabilir. Şu şekilde gelip şuraya değip tekrar bu hedeflere gidebilir. O tür durumlarda ne yapacağız? Destekleri takip edeceğiz. Mesela destek kırıldı. Ben şuradan aldım. Orta vadeciyim. Destek kırıldı. Ne yaparım? Karla şuradan satarım. Trende değdiği noktadan tekrar almaya çalışırım. Böylece ortalamamı düşürüp, maliyetimi düşürüp, miktarı artırıp daha fazla kar ederim. Bunlar da sizin kendi kararınız. Yok ben orta vadeciyim, hiç sıkıntı yok, dokunmayacağım. O zaman bekleyeceksin. Siyah trend çizgisi altına inmediği sürece artışının devam edeceğini bileceksin Tron için. Tron'un Bitcoin paritesine de bakalım. Onda da güzel bir nokta var mı? Onu değerlendirelim. Evet, Bitcoin paritesinde aslında güzel tutunan coinlerden birisi. Mavi trend çizgisi üzerinde hiç sıkıntı yok. Bakın düştükten sonra şuradan destek almış. Şuradan defalarca destek aldığı için tekrar destek almış. Buradan trendten çıkar çıkmaz keskin düşmüş. Sonra trendten sekmiş. Şimdi trend önemli bir trend ancak trende tekrar sekmek isteyebilir. O yüzden ne diyoruz? Güzel alım noktalarından almaya çalışmakta fayda var. Destek dirençler arasında işlem yapmakta fayda var Tron için. Şu an için o da mavi trend çizgisi üzerinde olduğu için orta vadede artışına devam etmek isteyecektir. Bu trend çizgisi üzerinde kaldığı müddetçe ve trend çizgisine değip sektiği noktalar şu şekilde değdi, destek aldı. Trend destek oldu. Trend burada destek oldu mesela. Şurada destek oldu. En güzel alım noktasıdır. Şurası, şurası, şurası takip edip yakalamakta fayda var. Daha sonra Ripple'a geçmek istiyorum. Şimdi Ripple'da evet önemli bir destekte şu an. Düşeni kırdı. Kırdıktan sonra yükselişini yaptı. Daha sonra bakın trende kadar hiç bozmuyor. Yani düşeni kırıyor, yükselişini yapıyor analize göre. Sonra artık satış baskısını yedikten sonra nereye kadar satış baskısı yiyor? Şuraya kadar. Trende değiyor. Trendten tekrar yükselişe geçti. Şimdi destekten destek almaya çalışıyor. Eğer bu 0.54 seviyelerinden destek alamaz ise mum kapanışı 0.54 altında olursa yaklaşık 0.50 seviyelerine kadar ineceğini bileceğiz. Peki oldu da buralara kadar indi. Geldi siyah trende çok yaklaştı. Tekrar siyah trendten şu şekilde gelip vurursa alım için harika bir nokta derim.
Eğer bu destekten tutunursa yine günlük vurkat için güzel bir nokta. Çünkü şöyle yaklaşık şu seviyelere şurada ara direnç oluşmuş mum kapanışına göre yaklaşık 0.54'te alıp 0.58'de satılabilir. Eğer buradan destek alırsa ancak çok büyük bir kar oranı bırakmaz. Ama en güzel neresi dedik? Trende gelip değerse. Peki şu an için ne hedefleri var? Hedef 0.58 dedik. 0.63, 0.68 hedefleri var. Tabii ki şu 0.54 desteği üzerinde tutunmayı başarırsa şu şekilde bak. Burada tutunmuş, yükselmiş, vurmuş, tekrar düşmüş, tekrar tutunmuş, tekrar vurmuş. Günlük alsat için bu destek dirençler, ara destek dirençler çok önemli. Orta vade içinde siyah trend çizgisi çok önemli. Siyah trend çizgisi üzerinde kaldığı sürece bu hedeflere gidecek. Bak hedefler 0.63, 0.68, 0.80, 0.91. Peki bu hedefler nedir? Bu hedefler bir dirençtir. Yani gelir gelir 0.63'e vurup geri düşebilir. İşte vurdu, tepki satışı geldi. Ben burada karımı alırım, beklerim. Destekten destek aldığı noktadan tekrar girerim. Ne olur? Daha fazla kar etmiş olurum. Aynı şekilde 0.68 bir dirençtir. 0.79, 0.91, 1.09 bunlar hedeflerdir. 1.5 hedefleri var. Orta vadede siyah tren çizgisi güzel çalışıyor. Siyah tren çizgisi üzerinde kaldığı sürece. Ripple için bunu söylerim. Siyah tren çizgisi üzerinde kaldığı sürece o seviyelere gitmek isteyecek. Öyle bir saatte 2 saatte değil. Günlük alsat içinde, vurkaç içinde buradaki destek dirençleri takip edebilirsiniz. Ekran görüntüsü alabilirsiniz. Ripple için ne diyorum? 0.54 seviyeleri altında mum kapatmadığı sürece düşüş beklenmez. Yani tekrar 0.58'e gidebilir. 0.58'i kırdıktan sonra önü daha rahat oluyor. Güzel açılıyor. 0.63'e rahat bir şekilde gideceğini düşünüyorum. Bunlara göre takip edeceksiniz Ripple'da. Bakalım Ripple'ın Bitcoin paritesinde çok bir şey görmüyorum açıkçası. Ama bir tane bakalım. Bakın Bitcoin paritesinde şöyle bir durum vardı çünkü. Şurada bir üçgen formasyonu vardı. Simetrik üçgen. Ne tarafa kırılırsa o tarafa hızlı hareket eder dedik. Bakın kırıldıktan sonra çok hızlı düştü. Tekrar girmeye çalıştı. Daha sonra burada kendine yeni bir formasyon oluşturdu. Yaklaşık olarak şuradan da destek almaya çalışıyor. Önceden destek almış. Şurada dirençmiş, dirençmiş, destek almış, destek almaya çalışıyor. Takip edilebilir. 918 seviyesinden güzel alım noktası Bitcoin paritesi içinde tekrar yoluna devam edebilir. Şimdi gelelim Stellar'a. Ripple için bunları söyledikten sonra Stellar'a da bir değerlendirelim. Çünkü o da çok yatay seyre bağladı kendini. Şurada bir dikdörtgen formasyonu var. Bunu söylemek istiyorum açıkçası. Şimdi şurada çok önemli bir direnç. Yani bir türlü geçemiyor ve şurada bir dikdörtgen formasyonu oluşturdu. Şimdi dikdörtgen formasyonları genel itibariyle trend yönünde kırılır. Ancak burada şu an ana trend yükseliş. Şuradaki Düşüş trendinden sonra dikdörtgen oluşturduğu için dikkatli olmakta fayda var Stellar için. Eğer şu seviye altına düşerse 0.35 seviyesi altına mum kapanışı olursa anlayın ki şöyle bir hareket gelebilir. Bakın. Şimdi ana trend yükseliş, ancak şuradaki trendten sonra şu düşüş trendinden sonra dikdörtgen oluşturduğu için biz bu dikdörtgen formasyonun trendini düşüş trendi olarak yapacağız. Peki dikdörtgen formasyonu ne dedik? Trend yönünde kırılır dedik. Yani şu yönde kırılabilir. Şöyle çizeyim. Şu 0.35 seviyesi altında kırılırsa yaklaşık 0.22'lere tekrar inebilir. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Önümüzdeki süreçte ne yapacağız? Şöyle şunu sileyim. Şimdilik dikdörtgen formasyonunu destek dirençlere bakacağız. Destek dirençleri arasında işlem göreceğiz. Çok sağlam bir destek var. Nerede? 0.38 seviyelerinde çok sağlam bir desteği var. Buraya tekrar iğne attı. Bu destekten aşağıda mum kapatmadığı sürece sıkıntı yok. Peki dikdörtgen formasyonu nerede çalışır? 0.35 seviyelerinde dikdörtgen formasyonu çalışır. Bunlara göre dikkat edeceğiz. Alırken de satarken de. Destek altına kırıldıysa şuraya kadar iniş olacağını bilip zarardan daha az zararla kurtulacağız. Peki alırken ne yapacağız? Diyeceğiz ki şuradan destek almış mı acaba? Almış. Tamam, güzel gidiyor. Mumlar aldı. O zaman alış yapacağım. Dirençlere bakacağım. Hangi noktada direnci var? 0.38, 0.40. Şu an için ne yapıyor? Tam olarak 0.38 desteğinden destek almaya çalışıyor. Yani burayı ani olarak kırdı. Tekrar üzerine çıkmaya çalışıyor. Eğer üzerine çıkarsa 0.38 seviyelerinde mum kapatırsa alım için uygun bir nokta olur. Neden? Hedefi 0.40 olur. Daha sonra hedefe gelip bu direnci kırması lazım. Kıramazsa tekrar düşer. Baktınız kıramıyor. Buradan satarsınız. Karınızı alır beklersiniz. Tekrar destekten destek almasını günlük alsatçılar için onu söyleyebilirim. Kırdıkça 0.43 önünde bir engel olur. Bu engeli kırınca rahatlıkla 0.46'ya gideceğini bileceğiz. Daha sonra bu şekilde yaklaşık olarak 0.60 hedeflerine doğru ilerlemek ister önümüzdeki süreçte. Ancak ne diyoruz? Bir dikdörtgen formasyonu var. Dikkat etmek lazım. Şu 0.37 seviyelerindeki destekle 0.35 seviyelerindeki desteklere dikkat etmek lazım. Elinde bulunduranlar için alım içinde bu destekler sağlam destekler olduğu için alım içinde buradan döndüğü noktalar güzel noktalar, alım içinde bunları söyleyebilirim Stellar için. Bu coinler hakkında söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın diyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.